Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar. Hadi Ammar, hadi Ammar durma. Ebabiller sana kanat çırparlar. Kudüs göklerinde kara bulutlar. Bulutlar içinde ışık saçarlar Filistin'de küçük beyaz beyaz yumruklar Anne feryatları gökleri sarsar sar. Hadi Ammar hadi Ammar duruma Ebabiller sana kanat çırparlar Hadi ammar hadi ammar durma Ebabiller sana kanat çırparlar Taşından büyük öfken öfken bilenir Yüreğin kadar sıkı avuçlarında Süleyman seni seyreder sana güvenir Mescidi Aksa'nın kapılarında Hadi Ammar, hadi Ammar duruma Ebabiller sana kanat çırparlar Hadi Ammar, hadi Ammar duruma Ebabiller sana kanat çırparlar